Firma sahibi Hasan Baran ile gerçekleştirdiğimiz röportajımız sizlerle.
Değerli izleyenler, yıllardır tekstil sektöründe faaliyet gösteren bir isim Hasan Bey bizlerle birlikte. Şimdi onu tanıyacağız ve neler yaptığını kendisinden dinleyeceğiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizleri tanıyalım.
Ben Hasan Baran, Adıyaman Gerger doğumlu, 1982. Tekstil işine 1995 yılından beri içindeyim. Bu son 5 yılda imalata girmeye karar verdim. Bundan dolayı tesettürü seçtim. Tesettürde devam ediyorum.
Şimdi yıllardır tekstil sektöründesiniz ama neler yaptığınızı detaylıca sizlerden dinleyelim.
Öncelikle bu işe girmeden önce etek yapıyordum. Aşofman takımı yapıyordum. Daha sonrasında tesettüre girmeye karar verdim. Yaptıkça tesettürün daha iyi olduğunu gördüm. Tesettürde devam ettim.
Yani şunu söylemek gerekiyor ki tesettür giyimde çok fazla model bulabiliyoruz artık. Yeni nesile farklı farklı şekillerde, modellerde kıyafetler gelebiliyor. Sizler ferace üretimi yapıyorsunuz. Feracelerinizin modellerinden, çeşitlerinden biraz bahsedelim.
Evet, biz modellerimizi kendimiz üretiyoruz. Burada modelistlerimiz var. Üretimi kendimiz yapıyoruz, model üretimini. Devamlı yeni modeller üretiyoruz.
Üretimde nelere dikkat ediyorsunuz?
Üretimde kalıbın düzgünlüğüne özellikle itina gösteriyoruz. Ondan sonra kumaşın yakmamasını, terletmemesini, güzel kumaşlar seçmeye çalışıyoruz. Bundan dolayı da müşterilerimiz de memnun.
Siz şimdi satışınızı nasıl gerçekleştiriyorsunuz ve nerelere gerçekleştiriyorsunuz?
Satışlarımız genelde en çok yurt dışına satıyoruz. Cezayir, Libya, Fransa, Almanya, Belçika, Amerika, Tanzanya gibi bütün ülkelere sevkiyatımızı yapıyoruz.
Peki perakende satışınız da var mı yoksa sadece toptan satışta mı varsınız?
Biz sadece toptan satıyoruz. Parakende satışımız yok henüz. Bizim etiketlerimiz Lebuda ve Efnan tesettür olarak geçiyor. Hem Lebuda ferace var hem Efnan tesettür var. İki markamızı da kullanıyoruz.
Şimdi sizler yıllardır bu sektörün içerisindesiniz. Eğitimlerinizi de almışsınız daha iyi yapmak için bu mesleği. Farklı farklı markalar da ortaya çıkarmışsınız. İleride sizler neler yapmayı hedefliyorsunuz?
Daha güzel bir yer tutarsak, güzel bir mağaza tutarsak farklı ürünler yapmayı düşünüyorum. Yani bunun yerine kaplar olabilir, uzun kaplar olabilir, tunikler. Ondan sonra elbise olabilir. Çeşitleri zenginleştirmek için elimizden geleni yapacağız Allah'ın izniyle.
Çok güzel. Peki şunu sormak istiyorum. Müşterilerinizden genelde geri dönüşler nasıl oluyor?
Müşterilerimiz genelde ürünü aldığı zaman zaten çoğu zaman her hafta, 2 haftada bir dönüş sağlıyorlar bize. Sürekli ürün veriyoruz.
Veda etmeden önce izleyenlerimize iki markanızla ilgili söylemek istedikleriniz varsa sizlerden dinleyelim.
İki markamız var. İkisinden de farklı modeller üreterek kaliteli güzel kumaşlar üretiyoruz. Dünyanın neresinde olursanız olun bizimle iletişime girebilirsiniz. Lebuda Ferace ve Efnan Tesettür olarak istediğiniz yerde ulaşabilirsiniz.
Şunu da söylemek istiyorum. Maliyetler noktasında da aslında üretimi yapıp satışı da kendiniz gerçekleştirdiğiniz için biraz daha düşük bütçeye sizlerle alışveriş yapabiliyorlar, doğru mu?
Evet, burada imalat kendi elimizde olduğu için bütün her şeyde tasarruf yapabiliyoruz. O yüzden en uygun fiyata müşterilerimize sunuyoruz.
Tekrar teşekkür ediyoruz sohbetiniz için sizlere.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Değerli izleyenler, alanın da uzman isimleri sizlerle buluşturmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hasan Bey bizlerle birlikteydi. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.